Bu Epic paketten farklı bir şekilde açılım yapacağız arkadaşlar. Normalde onlu açılım dokuz yüz eFootball parasıdır ama Konami şu an başlayan bir kampanyadan dolayı dokuz yüz elli milyon indirme kampanyasından dolayı bir kereliğe mahsus ilk onlu açılışta beş yüz eFootball parasına açtırıyor. Ve şunu yapalım arkadaşlar. İndirimli bu beş yüz eFootball parasıyla açılımımız var ya, beş farklı hesapta deneyelim. Bakalım Konami indirimli bu beş yüze açma hakkına Epic futbolcu verecek mi? Bu kampanyadan faydalanabileceğiz mi? Ben kendi hesabımda açtığımda on tane standart kart gelmişti. Bir tane Epic'i geçtim. Renkli kart dahi vermemişti bana. Bu sefer beş farklı hesapta sadece kampanyalı beş yüze açılım yapacağız. Pakette yüz elli tane isim. üç tane Epic, sekiz tane renkli kart. Gerisi full standart kart oyuncu. Epic çıkarmak zor ama beş hesaptan herhangi birisi ya da birileri tek atabilir mi? Keşke her hesabımız çıkarsa, birden fazla çıkarsak ama bakalım kaç tane Epic göreceğiz. Benim nedense içimden iki kere Epic çıkarız diye bir his var arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum ben. Bir değil iki defa biz Epic çıkarız gibi iddialı bir içimde his var. Umarız gerçek olur. Genelde bazen yanıltabiliyor bu hisler bize. Sizce kaç tane Epic gelir arkadaşlar? Bir tahmin yaparak başlasak ben iki diyorum şahsen. İlk hesabımız bakalım indirimli beş yüz eFootball parasına Epic ya da Epic'ler çıkarabilecek mi? Zor bir şey, tek atabilir miyiz? yüz dokuz George Best var ama on tane standart kart gelişi. Renkliye dahi dönmedi. Işıklar dönmedi. on tane standart kartla başladık. İkinci hesabımız Epic'e tek atabilir mi? Haydi be Konami. En azından bir Epic futbolcu. Olmadı. Şöyle bir siyah topu görseydik keşke. on tane standart kart bu sefer olmadı. Renkli kart da var içinde. McTominay. iki tane renkli kart, gerisi standart kart isimler. Ama Epic futbolcu çıkaramadı. Yolun yarısına geldik şimdi. Üçüncü hesaptayız. Üçüncü hesabımız. Ben bir de iki tane Epic hissettim. Yani renkli kartı zor çıkarıyoruz. Şu hesabımız en azından bir Epic çıkarsa. Üçüncü hesabımız beş yüz eFootball parasına yok, çıkaramıyor. Yine renkli kart geliyor. Hani ne yazık ki beş yüz eFootball paralık bir kampanya var. Açıyoruz ama Epic vermiyor Konami. Kaldı iki tane hesabımız. İlk üç hesabımız çok güzel açılımlar yapamadı. Bir tane mi renkli kart buraya da geçmedi. Sadece bir tane renkli kart Welbeck. Dördüncü hesabımızdayız. Benim beklentimin çok altında açılımlar oldu. Bakalım dört ve beşinci hesaplarımız üst üste Epic çıkarabilir mi? Hadi be dördüncü hesap. Çok kötü. on tane standart kart galiba.
Dönmüyor da. Onu da standart kart. Renkliye dahi dönmedi. Beşinci hesabımıza geldik. Son hesap iki bin beş yüz futbol parası toplamda harcamış oluyoruz ama her hesapta beş yüz. Şimdi böyle bir kampanya var. Çıkaracağımızı düşünerekten açıyoruz ama şu ana kadar ne yazık ki hesaplarımız sıfır çekti Epic konusunda. Ben sıfır T L hesapta da e, hazır böyle bir kampanya var deneyeyim diyorum arkadaşlar ama gelmezse boşa gidecek beş yüz eFootball paramız. Bari en azından bir hesabımız çıkarmış olsa sıfır çekmesek. Hadi be Konami, son hesapta da vermedi. beşte sıfır arkadaşlar. Böyle bir kampanya var ama sonuç hüsran. Galiba üç tane hesabımız on tane standart kart çıkardı. Yani renkli kartı bile vermedi bazı hesaplarımıza Konami. Ben bir de iki tane Epic bekliyordum. Nedense çok fazla Epic hissediyordum. Hazır böyle bir kampanya var, Konami verir diye düşünüyordum ama ne yazık ki Konami vermedi arkadaşlar. Siz açtınız mı? Geldi mi geldim gelmedi mi Epic futbolcu? Yorum yazarak görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.